Tercümana Kürtçe anlattı. Tercüman bize tercüme etti. Beyanatınız bizi duygulandırdı. Vereceğiniz isimler üzerinde inceleme yaptık. Üç tanesi hariç bunları size teslime karar verdik dedi. Abdullah Paşa üç tanenin kim olduğunu sordu. İşlerinde biri bu kadın, iki tane de başka adam var.
O keskin nişancı kadın.
Abdullah Paşa, Hüner,
Ne oldu abi, ne istiyorsun? Bana yeter abi bir tane. Yeter. Çok değil fazla. Son yemekte içerim. Teşekkür ederim. Evet abi.
bu üç, üç kişinin istisna edilmesine razı olamayacaklarını, üç kişinin de teslimi gerektiğini kabul edildi, beyan etti. Ve bu üç kişinin istisnasının sebebini sordu. Kürt büyük bir samimiyetle dedi ki,
Kalkmayın, kalkmayın. Ben sizi görmeye geliyorum. Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Buyurun.
bir adamın dedi bir kocası olur bir kadının. Siz bir hareket yapıyorsunuz burada. Bu hareket gelir geçer. Buraları yine Kürt dağlarına kalır. O zamanlar bizi, bize zulmederler bu ağalar. Bizi kurtaramazsınız siz. Siz bütün Dersim'e hakim olsanız, oraya devlet otoritesi girse, zaten biz ağaya kul olmayız. Ama siz yoksunuz. Bizim daimi muhatabımız ağa olduğu için ve kudret de onda olduğu için, bunlar da şeyh olduğu için, din büyükler olduğu için, biz size değil onlara itaate, sizin değil onların söylediğini yapmaya mecburuz.
Abdullah Paşa şimdiye kadar bu işin böyle olduğunu, fakat hükümetin bundan sonra kararlı olduğunu, Dersim'i de yurdun öbür parçaları gibi hükümetin otoritesinin cari olduğu ve hükümetin üstünde tek bir otoritenin bulunmadığı yer yapma kararında olduklarını, ağaların lafına kapılmamasını, meseleyi tekrar tezekkür etmelerini söyledi. Bunlar kabul etmediler. Sonra biz geri döndük. Yeni mail istendi. Neticeyi söylüyorum. Bunlar kabul etmediler. Mağaralara iltica etmişlerdi. Ordu zehirli gaz kullandı. Mağaraların kapısının içinde bunlar fare gibi zehirledi. Ve yediden yetmişe o Dersim Kürtlerini kestiler. Kanlı bir hareket oldu.
Bundan sonra oldu değil mi abi hareket?
Evet. Dersim davası da bitti. Hükümet otoritesi de köye ve Dersim'e girdi. Dersim böyle bitti. Bugün Dersim'e rahatça gidebilirsiniz. Jandarma da girer, evet. Siz de girersiniz. Yalnız son zamanlarda bilhassa sınırlarda dış tesirlerle Kürtlerin bağımsızlık hareketi başlamıştır. Kürtler bir bölümü Türkiye'de, bir bölümü İran'da, bir bölümü Irak'ta oturan